Hiç fark ettiniz mi? Bazen bir erkek size karşı her zamankinden daha tutkulu ve aşık görünürken bir anda geri çekilmeye başlar. Önce size olan ilgisi zirveye ulaşır. Ardından ansızın mesafeli ve soğuk bir tavır takınır. Bu durum yüzyıllardır kadınları şaşırtan ve birçok ilişkiyi çıkmaza sokan yaygın bir fenomendir. Ancak size bu geri çekilmenin aslında ilgisizliğin değil, tam aksine derin ve gerçek duyguların bir yansıması olabileceğini söylesem? Bugün erkek psikolojisinin derinliklerine iniyoruz. Neden bir erkek her şey yolunda gidiyormuş gibi görünürken bir anda uzaklaşır? Duygularını neden mesafeyle ifade eder? Ve en önemlisi, bu durumu sağlıklı bir şekilde nasıl yönetebilirsiniz? Eğer partnerinizin bu mesafeli tavırları sizi endişelendiriyor ve kafanızı karıştırıyorsa, bu içerik tam da sizin için. Sonuna kadar dinleyin çünkü burada öğreneceğiniz bilgiler ilişkilere bakış açınızı kökten değiştirebilir. İnsan ilişkileri karmaşıktır. Çelişkilerle mantığa meydan okuyan ince detaylarla doludur. İşte bunlardan biri, sevgiyi ifade etmenin bazen mesafeyle mümkün olması. Ünlü İsviçreli psikolog Carl Jung, ilişkilerde bilinç dışı dinamikleri incelediğinde bu ilginç fenomenin üzerine eğildi. Genel kanı, yakınlığın ve sürekli ilginin bir sevgi göstergesi olduğu yönündedir. Ancak erkek psikolojisi çoğu kadının beklediğinden oldukça farklı çalışır. Bir erkek uzaklaştığında bunu kayıtsızlık olarak görmek doğaldır. Oysa çoğu zaman bu mesafe onun için aslında derin bir duygusal işlem sürecidir. Peki her şey yolunda giderken bir adam neden bir anda soğuyormuş gibi görünür? Aslında bunun birkaç temel sebebi var. Öncelikle erkek beyni duygusal deneyimleri farklı bir şekilde işler. Yoğun duygular hissetmeye başladığında bu hisler onun için zaman zaman bunaltıcı hale gelebilir. Kadınlar genellikle duygularını paylaşarak ve konuşarak rahatlar. Ancak erkekler içe kapanarak ve düşünerek bu süreci yaşar. Jung'un psikolojik içe dönüş teorisine göre erkekler güçlü duygularla karşılaştıklarında iç dünyalarına çekilme eğilimindedir. Bu, onların duygularını anlamaları ve kimlikleriyle uzlaştırmaları için gerekli bir aşamadır. Ayrıca bir erkek için mesafe, ilişkiyi değerlendirme yöntemlerinden biridir. Bir ilişki ciddileşmeye başladığında bilinçsizce bir durup bunu sindirmek ister. Kendisine şu soruları sorar. Gerçekten hazır mıyım? Bu ilişki benim için doğru mu?
Bu aşamada birçok kadın erkeğin geri çekilmesini ilgisini kaybettiği şeklinde yorumlar. Oysa tam tersine duygularına en çok kapılan erkekler bu aşamada en belirgin mesafeyi koyanlar olabilir. Bunun bir diğer sebebi ise kendini koruma içgüdüsüdür. Sevgi aynı zamanda incinme riskini de beraberinde getirir. Eğer bir erkek duygularının karşılık bulup bulamayacağını veya bu ilişkinin ona zarar verip vermeyeceğini kestiremezse bilinçsizce bir savunma mekanizması geliştirerek uzaklaşabilir. Peki bu durumda ne yapmalısınız? En önemli şey paniğe kapılmadan sabırlı ve anlayışlı olmaktır. Bu süreçte onun üzerine fazla gitmek geri çekilmesini hızlandırabilir. Erkekler duygularını tam olarak anladıktan ve iç dünyalarında işledikten sonra çoğunlukla daha güçlü bir şekilde geri dönerler. Eğer onun size gerçekten değer verdiğini düşünüyorsanız, bu sürecin ilişkinize zarar vermesine izin vermeyin. İlişkilerdeki bu tür dinamikleri anlamak sadece bir ilişkinin sağlıklı ilerlemesini sağlamakla kalmaz, aynı zamanda kendinizi daha güçlü ve güvende hissetmenizi de sağlar. Unutmayın, bazen bir adım geri çekilmek, daha sağlam adımlarla ilerleyebilmek için gereklidir. Kadınlar bu duruma nasıl tepki verir? Bu tür bir durumla karşılaştığında birçok kadın paniğe kapılır. Sevdiğiniz birinin uzaklaştığını hissettiğinizde beyniniz bunu bir tehdit olarak algılar ve ona daha da yaklaşmaya çalışırsınız. Ancak bu, erkeğin ihtiyacı olan alanı daraltarak onu daha da fazla kaçmaya itebilir. Bir diğer yaygın tepki ise kendini suçlamaktır. Yanlış bir şey mi yaptım? Onu fazla mı sıktım? Artık beni sevmiyor mu? Gibi düşünceler zihninizi kemirmeye başlar. Oysa çoğu zaman bu geri çekilmenin sizinle doğrudan bir ilgisi yoktur. Bazı kadınlar ise tam tersi bir savunma mekanizması geliştirerek erkeğin yaptığı gibi davranmaya başlar, soğuk ve mesafeli bir tutum sergiler. Bu ise çiftler arasında bir güç savaşına dönüşebilir ve ilişkide kırılması zor bir bariyer oluşturabilir. Ancak burada en kritik nokta doğru tepkiyi vermektir. İlişkinin sağlıklı ilerleyip ilerlemeyeceğini belirleyen şey, erkeğin geri çekilmesine nasıl karşılık verdiğinizdir. Peki ne yapmalısınız? Birinci, ona alan tanıyın. Çelişkili görünse de bir erkeğin duygusal sürecini tamamlamasına izin vermek, ilişkiyi güçlendiren en etkili stratejidir. Onu zorlamadan, manipüle etmeden ve suçlamadan gereken zamanı tanıyın.
İkinci, kendi hayatınıza odaklanın. Bu süreci kendi gelişiminiz için bir fırsata dönüştürün. Hobilerinize yönelin, arkadaşlarınızla vakit geçirin, kendinize iyi bakın. Unutmayın, bağımsız bir kadın her zaman daha çekici ve değerlidir. Üçüncü, negatif varsayımlar yapmayın. En kötüsünü düşünmek yerine bu mesafenin bir duygusal işlem süreci olabileceğini kabul edin. Uzaklaşması sizi sevmediği anlamına gelmez. Dördüncü, iletişimde açık olun. Eğer konuşmanız gereken bir konu olduğunu düşünüyorsanız, onu boğmadan ve baskı kurmadan düşüncelerinizi paylaşın. Son zamanlarda biraz uzaklaştığını fark ettim. Bu konuda konuşmak ister misin? Gibi nazik ve açık uçlu bir soru, durumu anlamanıza yardımcı olabilir. Beşinci, sağlıklı sınırlar koyun. Alan tanımak ile saygısız davranışları tolere etmek arasında ince bir çizgi vardır. Eğer bir erkek sürekli kaçıyor, bağlanmaktan kaçınıyor ve sizi belirsizlik içinde bırakıyorsa, kendi sınırlarınızı belirlemelisiniz. Altıncı, sabırlı olun. Duygusal süreçler zaman gerektirir. Sadece onun değil, kendi tepkilerinizi anlamak ve yönetmek için de kendinize sabır gösterin. Sağlıklı bir ilişki, inişleri ve çıkışlarıyla birlikte büyümeyi gerektirir. Ünlü psikolog Carl Jung'un da dediği gibi, en büyük içsel keşifler kendimizi ve başkalarını daha iyi anlamaya başladığımızda gerçekleşir. Eğer bir erkeğin mesafesi sizi endişelendiriyorsa, önce kendinize dönün ve bu durumun sizde hangi korkuları tetiklediğini keşfedin. Bunu bir tehdit olarak görmek yerine ilişkinizi daha sağlıklı hale getirmek için bir fırsat olarak değerlendirin. Unutmayın, gerçek sevgi bazen mesafe içinde bile kendini gösterebilir. İlişkilerdeki bu tür mesafeler bazen bireysel büyümenin bir parçasıdır. Önemli olan bu süreci bilinçli bir şekilde yönetebilmek ve ilişkinizi daha güçlü bir hale getirebilmektir. Gerçekten seven bir erkeğin mesafesi nasıl olur? Eğer bir erkek sizi gerçekten seviyorsa uzaklaştığında bile tamamen kaybolmaz. İletişimi birdenbire kesmez, sadece daha temkinli hale gelir. Mesajları ya da aramaları azalabilir ancak sizi tamamen görmezden gelmez. Plan yapmaya açıktır. Gelecek hakkında konuşurken eskisi kadar hevesli olmayabilir ancak sizinle ilgili planları tamamen rafa kaldırmaz. Beden dili ilgisini gösterir. Birlikte olduğunuzda göz teması kurar. Size gerçekten dikkat eder ve fiziksel olarak yakın olmaktan çekinmez. Mesafe döneminden sonra daha güçlü döner. Eğer geri çekildiği süreçte gerçekten duygularını işliyorsa, döndüğünde size karşı daha açık, daha net ve daha sıcak olur.
Bu tür bir erkek, yoğun duygularını dengelemek ve sağlıklı bir şekilde sindirmek için zamana ihtiyaç duyuyordur. Eğer sizin için önemliyse bu sürecin sonunda daha sağlam bir şekilde geri dönecektir. İlgisini kaybeden bir erkek nasıl davranır? Bunun da bazı belirgin işaretleri vardır. İletişim sürekli azalır ve yüzeyselleşir. Eskiden ilgiyle konuşurken artık kısa, ilgisiz yanıtlar veriyorsa bu bir uyarı sinyalidir. Plan yapmaktan kaçınır. Gelecek hakkında konuşmayı reddeder, sürekli bahaneler üretir ve sizinle vakit geçirmek için çaba göstermez. Beden dili soğuktur. Yanınızdayken bile zihinsel olarak başka bir yerdeymiş gibi görünüyorsa bu da duygusal kopuşun bir göstergesidir. Mesafe giderek büyür. Eğer geri çekilme süreci bir süre sonra daha da soğuk ve kopuk bir hale geliyorsa bu ilişkinin sona yaklaştığını gösteriyor olabilir. Bu noktada önemli olan bir erkeğin zaman zaman uzaklaşmasının normal bir süreç olabileceğini, ancak bu uzaklaşmanın ilişkinin güçlenmesi için mi yoksa sona ermesi için mi yaşandığını zaman içindeki davranışlarını gözlemleyerek değerlendirmek gerektiğini bilmektir. Mesafe karşısında nasıl davranmalısınız? Ona alan tanıyın. Bir erkek duygularını işlemek için zamana ihtiyaç duyabilir. Eğer ona güveniyorsanız paniğe kapılmak yerine düşünmesine fırsat verin. Kendi hayatınıza odaklanın. Sürekli beni neden görmezden geliyor diye düşünmek yerine bu süreci kendiniz için bir gelişim fırsatı olarak görün. Hobilerinize yönelin, arkadaşlarınızla vakit geçirin, kendinizi ihmal etmeyin. Net ama baskısız bir iletişim kurun. Onu suçlamadan, sıkıştırmadan hislerinizi paylaşın. Son zamanlarda biraz mesafeli olduğunu fark ettim. Bu konuda konuşmak ister misin? Gibi bir cümle sağlıklı bir iletişimin kapısını açabilir. Sağlıklı sınırlar koyun. Alan tanımak, saygısız veya ilgisiz davranışları tolere etmek anlamına gelmez. Eğer bir erkek sürekli kaçıyor, hiçbir zaman net bir bağ kurmuyorsa, ilişkinin sağlığı hakkında düşünmek gerekir. Gerçekleri olduğu gibi kabul edin. Her mesafe sevginin bir göstergesi değildir. Eğer bir erkek sizinle vakit geçirmekten kaçınıyor, sizi sürekli belirsizlik içinde bırakıyorsa, belki de bu ilişkiye gereğinden fazla anlam yüklüyor olabilirsiniz. Bırakmanın da bir sevgi eylemi olduğunu unutmayın. Bazı ilişkilerde mesafe, duyguların bir parçasıdır ve ardından daha güçlü bir bağ gelebilir. Ancak bazen bu mesafe, ilişkinin artık ilerlemediğinin ve bitmesi gerektiğinin işareti olabilir.
İşte bu noktada serbest bırakmayı öğrenmek en güçlü ve en dönüştürücü eylemlerden biri haline gelir. Bir ilişki artık sizi büyütmüyor, aksine sizi tüketiyor ve belirsizlik içinde bırakıyorsa, belki de o ilişkiye tutunmaktansa bırakmayı seçmek en sağlıklı olanıdır. Son sözler. Değerinizi ilişkilerle ölçmeyin. Unutmayın, sizin değerinizi belirleyen şey birinin size nasıl davrandığı değildir. Duygusal iyiliğiniz başkasının size nasıl hissettirdiğine değil, sizin kendinize nasıl davrandığınıza bağlıdır. Gerçek sevgi, özgürlüğü ve bireyselliği içerir. O yüzden birinin mesafesi karşısında paniğe kapılmak yerine kendinize şu soruyu sorun. Bu ilişki beni güçlendiriyor mu yoksa tüketiyor mu? Her şeyin ötesinde siz zaten sevgiye layık ve değerlisiniz ve bunu hiçbir mesafe değiştiremez.